Değerli Kayseri hemşehrilerim, on yedi Aralık iki bin on altı yılında P K K terör örgütünün çarşı iznine çıkan sivil otobüste bulunan askerlerimize yaptığı menfur saldırı sonucu on dört aslan parçamız, ciğerparemiz tam bu noktada şehit oldu. Biz de bugün onların manevi huzurunda bulunmak üzere buradayız. Anahtar Parti olarak bu konudaki duruşumuz net ve kesin. Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü ve asla bir terör örgütüyle müzakere edilemeyecek konusundaki kararlılığımız net. bir Kasım iki bin yirmi beş tarihi partimizin birinci yaş gününde seksen bir ilden seksen bir adet toprak Ankara'da buluşacak ve Türkiye çınarımızı can suyu olacak. Ben de bugün buraya bizzat bu şehitlerimizin kanının düştüğü yerde onların kanıyla yoğrulmuş bir toprak parçasından toprak almayı uygun gördüm. Çünkü biliyorsunuz toprak eğer şehit kanıyla sulanırsa vatan olmuştur.
Tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer.